Babama dokunma, öldürürüm seni!
Zülfikar!
Gökhan duyarsa ne yapacaksın?
Gör bak Zülfikar. Ne yapacağımı iyice bak. Hadi şimdi konuşsana!
Sen bir kadına tokat atıp kafasına silah dayayıp böyle şiddet uygulayarak iktidar sahibi olduğunu mu sanıyorsun? Yazıklar olsun. Yerin dibine batsın senin beyliğin.
Atın bunu dışarı. Zülfikar, gel benimle konuşacağız.
Baba!
Zeynep git.
Baba seni almadan bir yere gitmem.
Hemen git.
Aklını başına al. Babanı düşün.
İstediğiniz bu muydu? Anca böyle suskun durup izlersiniz işte.
Zülfikar ne biliyor abim hakkında?
Ne bilecek canım? Hiçbir şey.